Bekliyorum lütfen.
Rize yiyecek içecek sektöründe yeni bir mekana kavuştu. Mutfak kültürüyle zengin lezzetleri Rizelilerle buluşturan Etli Keyf yoğun bir katılımla hizmete açıldı. Kebaptan pideye, lahmacundan ciğere kadar birbirinden lezzetli ürünlerin sunulduğu bu yeni mekan, şehirdeki gastronomi canlılığını artırıyor. Açılışa gösterilen yoğun ilgi, mekanın lezzet vaadini şimdiden büyük bir merak uyandırdığını gösterdi. Davetliler Etli Keyf'in sunduğu yemeklerin tadına bakarken lezzet ve hizmet kalitesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Bugün ilk, gel, ilk gün gelmeme rağmen fiyatlar gayet iyiydi. Ee, tadı da güzeldi, şahaneydi. Mekan güzel, sıcak bir karşılama buldum. Yani ilk güne rağmen güzeldi yani. Hayırlı olsun. Servis de gayet güzeldi, kalabalıktı. Ona rağmen yetiştirilebildi. Yani hoş bir karşılama oldu en azından. Sıcak, samimi bir şekilde. Ben beğendim yani. Tavsiye ederim.
Çok güzel, ben yedim, beğendim. Bütün arkadaşları buraya bekliyoruz. Güzel, fiyatlar da uygun. Hizmet güzel, mükemmel hizmet yapıyorlar. Servisler de güzel, servisler çok güzel.
Şimdi bu e, arkadaşı özellikle çok tebrik ediyorum. Güzel bir yer. Rize'de e, hakikaten güzel bir lezzet. Bir damak tadı oldu. Fiyatlar gerçekten çok uygun. E, Misafirler geldiği zaman ailece bir şekilde oturup kalkacağı bir yer. Arkadaşa da şöyle yani hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Güzel bir mekan yani.
İşletme sahibi Veysel Baltacı, sektördeki yirmi yılı aşkın tecrübelerine dikkat çekti. Çıraklıktan gelerek mesleği geliştirdiklerini belirten Baltacı, bu özel lezzetleri Rize halkıyla buluşturmaktan büyük mutluluk duyduklarını ifade etti.
Bugün güzel bir açılışımız oldu. Yaklaşık yirmi yıldır sektördeyiz. Yani çalışıyoruz, mesleğin çıraklığından geliyorum. Yani çekirdekten yetiştik tabiriyle. Yani beklediğimiz gibi güzel bir kalabalık oldu. Menülerimizden herkes çok memnun. Yani tecrübeliyiz. Bu sektörde başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Açılışımızı yaptık hayırlısıyla. Şu anda misafirlerimiz içeride yemeklerini yiyorlar. Ee, yani Rize için güzel bir hizmet olacağını düşünüyorum. Yani ekonomi olarak fiyatlarımızı vatandaşlarımızın rahat edebilmesi için uygun tuttuk. Yani umarım memnun olurlar hem fiyat konusunda hem hizmet konusunda. Masraftan kaçınmadık. Yani bütün e, makinelerimiz, şeylerimiz hep mimarlar tarafından yapıldı. Yani hiçbir hata yok hiçbir yerde. Yani temizliğe, hijyene çok önem vereceğiz. Müşterilerimizi güzel ağırlayacağız. E, yemeklerimizde kuzularımız, pirzolalar, kalem pirzolalar, tavuk kanat konusunda çok başarılıyız. Biliyorsunuz çok meşhur oldu tavuk kanat.
Ha, e, hayırlısıyla biz bunun hizmetini vereceğiz Rize'ye. Aynı büyük şehirlerdeki gibi tavuk kanatlarımız olacak. Onun için pide çeşitlerimiz var. Lahmacunlarımız var. Lahmacun konusunda da iddialıyız. Yani başarılı olacağımızı düşünüyorum. Sabahları çorba çeşitlerimiz var. İkramlarımız var yemeklerden önce. Bol güler yüz. Yani herkesi bekliyoruz yani.
Açılışa katılan Güneysu Başköy Muhtarı Kemal Baltacı da lezzetlerden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Etli Keyf'in Rize için önemli bir katkı sağladığını belirterek herkesi bu özel tatları denemeye davet etti.
Evet, ilk öncelikle Çaytv ailesine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel günümüzde yanın, yanımızda olduğunuz için. Tabii bizim amcamızın oğludur. Veysel kardeşimiz yirmi yıldan beri bu işi ilgileniyor. Onun için destek veriyoruz. Allah sizden de razı olsun. Yemekleri yedik, güzel, uygun. Fiyatları da çok güzel. Misafirperverliği de on numara. Çok memnun kaldık. Bundan sonra misafirlerimizi bekleriz buraya inşallah. Sizleri de tabii.
Açılan bu yeni iş yeri Rize'deki yiyecek içecek sektörüne taze bir soluk getirmenin yanı sıra şehrin ekonomisine de önemli bir katkı sağlaması bekleniyor.
Ailenizle ve sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebileceğiniz sıcak bir ortam hazırladık sizlere. Müşterilerimiz gayet memnun kaldı. Fiyatlarımız gayet uygun. Herkesi bekliyoruz.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.